Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimize Türkçe ders kitabımız ikinci kitap ile başlıyoruz. Sayfa 23'e bakıyoruz. Daha önce de yaptığımız Ha Ha Hapşu şiirinin etkinliklerine devam ediyoruz. Etkinlik 1 ve 2'yi yapmıştık. Bugün ise etkinlik 3'ü yapıyoruz. Bakalım ne yapıyoruz? Aşağıdaki sözcüklerden sağlık ve hastalıkla ilgili olanları panoya yazalım. Bu benim panom. Burada da bana verilmiş olan sözcükler. Neyi buluyorum? Sağlık ve hastalıkla ilgili olan sözcükleri bulup panoya yazıyorum. Bir iki tane örnek yapalım. Bahçe sağlık veya hastalıkla ilgili mi? Hayır. O yüzden panoma yazmıyorum. Nezle, evet, sağlığımızla ilgilidir. Buraya yazıyorum. Grip, evet, bu da sağlığımız ile ilgilidir. Buraya yazıyorum. Bu şekilde tüm sözcüklere bakarak sağlık ve hastalıkla ilgili olanları buradaki panoya yazıyoruz. Daha sonra sayfa 21'e geri geliyorum. Sayfa 21'de Ha Ha Hapşu şiirim bulunmaktadır. Her gün okuduğum gibi yine 5 kez okuyorum. Buradaki cümleleri de konuşup tartışıyorum. Daha sonra çizgili defterimi, elmalı defterimi önüme alıyorum. Cetvelimle, kırmızı kalemimle kenar çizgimi çiziyorum. Bu çok önemli. Kenar çizgisi mutlaka cetvelle çizilecek. Daha sonra burada bulunan başlığı satırın içine, iki çizginin içi satır, satırın içine yazıyorum. Yukarıya değil. Kırmızı kalemimle yazıyorum. Bir parmak boşluğa dikkat ediyorum. Daha sonra alttaki satırları yazmaya başlıyorum. Şiirde yazarken kırmızı çizgimin, yani kenar çizgimin yanına gelip bir parmak koyuyorum. Tabii ki başlıktan sonra da bir satır atlamayı unutmuyorum. Bir satır atladım. Geldim, parmağımı koydum. Cümleye her zaman için büyük harf başlanır. Unutmuyorum. Ve ilk satırımı bir parmakta boşluk bırakarak yazıyorum. Nokta. Daha sonra alttaki satıra geçtiğimde yine parmağımı koyuyorum. Bu hizaya dikkat ediyorum. Kaydırmamam lazım. Eğri gitmemem lazım.
Bu şekilde bir parmakta boşluğu koyarak satırlarımı burada gördüğüm gibi tamamlıyorum. Dört satırım bitip dörtlüğümü oluşturduktan sonra buradaki yıldızları, beş tane yıldızcığı burada bitirdiğim yere koyuyorum. Sonra alttaki dörtlüğe geçiyorum. Bu dörtlüğü de tamamladıktan sonra üçüncü dörtlüğüme geçip tüm şiiri elmalı defterime yazıyorum. Güzelce kurallara uygun, noktalama işaretlerine uygun, büyük harflere dikkat ederek güzelce tamamlıyorum. Teşekkür ederim çocuklar. Bugünkü dersimiz bu kadar.